InvestAZ Yatırım on bir on beş Ekim haftalık bültenimizden herkese merhabalar. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası on bir Ekim tarihinde ödemeler dengesi istatistikleri Ağustos ayı veri setini açıklayacak. Piyasanın beklentisi yüz milyon dolar açık verebileceği yönünde şekillenmekte. Kurum beklentimiz ise yüz altmış dokuz milyon dolar açık verebileceği yönünde. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından on iki Ekim tarihinde sanayi üretim Ağustos ayı veri seti açıklanıyor olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise bu hafta Federal Açık Piyasa Komitesi'nin toplantı tutanaklarını alıyor olacağız. on üç Ekim'de Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketici fiyat endeksi dataları Eylül ayı veri seti açıklanacak. Açıklanacak olan veri ardından global piyasalarda finansal enstrüman fiyatlamalarında kısa vadede oynaklık artış gösterebilir. on dört Ekim'de ise Çin'de tüketici fiyat endeksi verisi Eylül ayına dair veri seti bu haftanın takibimizde olan verilerinden olacak. Haftalık bültenimizle ilgili detaylı bilgilere ulaşmak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. InvestAZ Yatırım ailesi olarak sağlıklı haftalar dileriz.